Para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar. Hoş geldiniz. Farmımıza başlıyoruz. Bir 10 saatlik farmımız olacak. Düşürdüğümüz droplar, önemli anları hepsini birleştirip bir tane video yapacağız. Çarımız şimdi 6 saattir pazarda arkadaşlar. İtemlerimizin çoğu satılmış. En son Drake'ye girmiştik. Görevlerimizi vermeyi unutmuşuz. Görevlerimizi verelim. Drake'ye gireceğiz. Bugünkü görevlerden faydalanamayacağız. Günlerden pazar olduğu için bizi sıraya alıyor. Sıramızı bekleyelim. Hatta gidelim avuçlarda kasalım. Boş beklemeyelim burada. Esnaf avuç slotuna geçtik. Drake sıramızın gelmesini bekliyoruz. İlk drop'umuzu MD'mizi aldık. 1 M'lik değeri var. 1 M'den başlangıç yapmış olduk. Drake sıramız gelene kadar bir tane boost düşürürsek güzel olur. Şu avucuyla birlikte devirelim. Drake'imize girdik. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Buradan FT'ye gideceğiz arkadaşlar. FT saatimiz geldi. İki tane Drake hakkımız kalıyor. Onları da daha sonradan gireriz. Bizi şimdi sıraya alıyor. Bu Drake'yi bitirelim. FT saatimiz geldi. Akşam FT'sine girmeyi başardık. Güzel oldu. Free kazancımız. Şimdi partimizi kuralım. Hayatta kalmayı başarabilirsek bir token bir de yeşil kutumuz olacak. 7 M'lik kazancımız var. Partimizi kuralım. Kendimiz bir parti kuruyoruz. Bazen bize atıyorlar arkadaşlar. Çok enteresan arkadaşlar var. Buradan JR'ye gireceğiz. FT'miz bitti. Hayatta kalmayı başardık. Ödüllerimizi aldık. 7 M'lik bir kazancımız oldu. Bir tane de MS'miz var. MS'miz avuçlardan gelmişti. En son FT'ye girmiştik. JR'mizin başlamasına 10 dakika var. Boş beklemek için üstümüzdeki MS'mize girdik. Boss'umuzu kestik. Dandik bir takımımız geldi. 2.5 M'den satarız. Satamazsak kırarız. Tozunu satarız. Şimdi JR'mize gidelim. JR kaydımızı yaptık. Boş beklemek için CZ'ye geçtim arkadaşlar. JR'miz başladı. Ancak bizi almadı. Yeterli oyuncu yok dedi. Burada bir takılalım. İlk drop'umuz shard'ımız geldi. Bosslar atılana kadar 40 dakikalık bir farmımız olacak. JR'yi buradan kurtarmaya çalışacağız arkadaşlar. Biraz off kestik. Bir tane Magi Chamber, iki tane de chitin aldık. Bu şartların fiyatı da yükselişe geçti. 2M'ye kadar çıktı. En son pazarda gösteririz. Bosslar atılana kadar güzel bir item düşürürsek güzel olur. JR'yi almadı bizi. Bir tane daha drop düşürdük. Mirage'ımız geldi. Bunun fiyatı da 4M'ye kadar çıktı. XP Mirage olsaydı 25M edecekti. Esnaf'a geçtik. Bosslarımızın atılmasına 1 dakika kaldı. Toplamda 45 dakika CZ farmımız oldu. JR'ye girememiştik. 45 dakikada 6 M'lik bir kazancımız oldu. Şimdi bosslarımız atılsın, bir de oradan şansımızı deneyelim. Belki bir şey gelir. Bosslarımız atıldı. Burada Sammo'yu bulduk. Tek başımıza devirdik. Peri'yi çıkardım arkadaşlar. Şöyle kutuyu açtık. Bir tane shell attı. Bari bu satsaydın. Biraz daha boss arayalım.
Tepeye kadar geldim. Burada Troll King'i bulduk. Arkadaşlarla birlikte bunu da devirdik. Bize bir şey atmadı. Biraz daha boss arayalım. Tekrar CZ'ye geçtik. Farmımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle ilk drop'umuz busumuz geldi. Evillere durmadan karuslar geliyordu arkadaşlar. Avuklara geçtik. Şurada ilk kestiğimiz avuktan fragmentimizi aldık. 4 M'lik bir kazancımız oldu. Güzel. Tekrar üçlü evile geçtik. Burada kasmaya devam ediyoruz. Bir tane daha drop düşürdük. XP Totemic Spear. Şunu bir XP Mirage atsa, Iron Bow atsa, Raptor atsa parayı vuracağız. Bir tane daha drop düşürdük. Elemental Scroll'umuz geldi. Ucuz itemler atıyor. Bir drop daha düşürdük. Trial'ımız geldi. 3M'den satacağız. Potlarımız bitti. Ton çektik. Bir şart bir Mirage düşürmüştük. Onları düz attı arkadaşlar. Para etmeyenleri XP atıyor. Para edenleri düz atıyor. 3 levellerde kasmaya devam ediyoruz. Bir drop daha düşürdük. Trial'ımız geldi. Ronsların fiyatı da çok düştü arkadaşlar. 4M'ye kadar indi. Eskiden 15M'ydi. 4 çar Draki farmımıza başladık. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bu videomuzda Draki haklarımız sıfırlanacak arkadaşlar. Bazı çarlarımızla iki defa gireceğiz. Bazılarına hiç giremeyeceğiz. Hangisine girebilirsek. Bu çarımıza bir tane daha drop düşürdük. İkinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Bir tane süper atarsa güzel olur arkadaşlar. Bir tane de shell'imiz var. Onları da en son kırarız. Bu çarımıza bir tane daha drop düşürdük. Üçüncü Weapon Breaker'ımız da geldi. Giriş katlarından aldığımız güzel oldu. Bu çarımıza iyi attı. Aslında diğer çarlara da girebiliriz. Sırayı alıyor. Sırayı almasa. Yan çarımıza geçtik. İlk giriş hakkımızda giriş katlarından bir tane daha drop. Weapon Breaker'ımız geldi. Weapon Breaker'lar da 2300'e kadar çıktı arkadaşlar. Fiyatı yükselişte. Şu katta birlikte keselim. Bu çarımıza bir tane daha drop düşürdük. İkinci Weapon Breaker'ımız da geldi. S3'e geçtim. Düşürdüğümüz itemlerimizin fiyatına bakıyoruz. Miracımız 4M'den satılıyor arkadaşlar. Bir de shardımızın fiyatına bakalım. Birazcık sıkıldım. Pazar kuracağım. İtemlerimizi satalım. Shardımız da 1.800'den gider arkadaşlar. Bir kişi 1.5'a koymuş. Biz 1.800'den koyarız. Çarımız birkaç saat pazarda durdu arkadaşlar. Şöyle triallarımızın ikisi de satılmış. Bizim XP Totemic Spear'ımız, XP Blade Axe'ımız vardı. Onları da 777K'dan koydum. Onlar da satılmış. Onun yanı sıra shardımız, miracımız onlar da gitmiş. Şimdi pazarımızı bozalım. Ufak bir farm yapalım. Ondan sonra bitireceğiz. Günlerden pazar olduğu için CZ'ye gidemiyoruz. Drake'ye gideceğiz. Drake farmımıza devam ediyoruz. Bu çarımıza da girdik. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bu bizim ikinci giriş hakkımız.
Bu çarımla da 3 kere Draki'ye girdim. Kötü geçti arkadaşlar. Bir tane shell, bir tane Weapon Breaker attı. Bir tane daha VB atabilirdi. Bir çarımıza daha girelim. Ondan sonra bitiririz. Yan çarımıza geçtik. İlk drop'umuz Weapon Breaker'ımız geldi. Bugün bu çarımıza 2 defa giriyoruz. Bu çarımıza güzel droplar atmıştı dün. Bakalım bugün neler gelecek. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci Weapon Breaker'ımız da geldi. Toplamda 5 tane Weapon Breaker'ımız oldu. Bundan önce bir de STR'li donluk attı. Devam. Son giriş hakkımızda bir tane daha drop düşürdük. Weapon Breaker'ımız geldi. Toplamda 6 tane Weapon Breaker oldu. Güzel. Aşırı bir yoğunluk var. Günlerden pazar olduğu için arkadaşlar sıraya oluyor. Burada sıramızı bekliyorduk. Bizim sıramız geçmiş. Şöyle tekrardan girmeye çalışalım. 33 sayıyor. Bunu iptal edeceğim. İki tane daha çarımızın direkt duruyor. Akşam erken gelebilirsek gireriz. Draki farmını bitirdim arkadaşlar. Bu çarımıza 6 defa girdik. Toplamda 6 tane Weapon Breaker düştü sadece buna. Son olarak düşürdüğümüz shelllerimizi kırıp videomuzu bitireceğiz. Şuradan bir deko atsa güzel olur. Dün çift deko atmıştı. Atarsa sürpriz olur. 4 tane boya fırçası attı. Buradan da 2 tane materyal. Farmımızın sonuna geldik. S3'e geçtim arkadaşlar. Son olarak pazar kurup bitireceğiz. Bu videomuzda yaklaşık bir 8 saatlik farmımız oldu. Toplamda 50 M'lik bir item düşürdük. Ben hepsini hesapladım. Ancak itemlerimizin bir kısmını pazarda sattığımız için direkt size sonucu söylüyorum. Şurayı kapatalım. Tekrardan pazar kuracağım. İtemlerimiz satılsın. 8 saatte 50 M'lik bir kazancımız oldu. Pazar günü olduğu için CZ'ye gitmiyoruz. Bir sonraki videomuzda da bekleriz.